Alo,
Alo, merhaba Harun öğretmenim, merhabalar.
nasılsınız?
Merhabalar hocam.
İyiyiz Allah'a şükür. Ben sizi hep görüyorum da sesimi açmadığınızdan konuşamıyorum. <laughs> Teşekkür Sonradan giriyor.
Ya şöyle ders başladığında e, ilk gelenleri hemen açıyorum, ondan sonra görmüyorum.
Evet,
Sonradan gelenleri fark etmiyorum.
evet biliyorum. Özür dilerim. Ben de ge- geç kalıyorum bazen, özür dilerim.
Evet, ne öğreniyoruz bugün? Unser heutiges Thema ist Alternativen zu Modalverben. Yani modal fiillerin alternatifleri. Şimdi normalde modal fiilleri kullanmayı zaten biliyoruz. Onunla ilgili problemimiz yok. Ich kann, du musst, wir dürfen vesaire. Bunları yapıyoruz. Ama e, ileri kurlara çıktıktan sonra artık bunları kullanmayıp bunların yerine alternatiflerini de kullanabilirsiniz. Yani biraz daha kelime çeşitliliği ile alakalı bir durum. Bunları inceleyelim tek tek. Mesela können modal fiilinden başlayalım. Können'ın dört tane modal şimdi alternatifi var. Mesela in der Lage sein. In der Lage sein durumunda olmak. Şu durumdayım falan. Die Fähigkeit haben. Hmm, yeteneğe sahip olmak ya da fähig sein, yetenekli olmak. Ya da Vermögen yine e, können'la eş anlamlı. Bunların hepsi können'ın alternatifi olarak kullanabilirsiniz. Mesela örneğin können'la ilgili bir cümle. Er kann sich den Termin nicht merken. Yani randevuyu hatırlayamıyor. O randevuyu hatırlayamıyor. Sich merken. İsterseniz bunu şunlarla kullanabiliyorsunuz. Hmm, in der Lage sein'la yaparsak zaten burada bir fiil olduğu için yan cümle lazım. O yüzden deriz ki o şu durumda değil. Hangi durumda değil? Randevuyu hatırlayacak durumda değil. Yan cümleyi Infinitiv mit zu ile oluşturabilirsiniz. Böylelikle ne olur? Er ist nicht in der Lage. O şu durumda değil. Sich den Termin zu merken. Bu şekilde. Ya da diğerleri gibi. Er hat keine Fähigkeit. Onun şöyle bir kabiliyeti, yeteneği yok gibisinden. Sich den Termin zu merken. Yan cümle. Ya da er ist nicht fähig ya da unfähig deyip yan cümle oluşturursunuz. Ya da er vermag es nicht, sich den Termin zu merken. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir tane de bunlarla alakalı biz bir şeyler oluşturalım. Mesela können'la alakalı bir cümle belirleyelim ve onu şuradaki dört alternatifte kullanmaya çalışalım. Mesela en basitinden um, Du kannst Deutsch sprechen. Şimdi bunu diğer dört alternatifiyle denemeye çalışırsak, yani şuradaki dörtlüyle e, bir şeyler söylemeye çalışırsak nasıl söyleriz?
Yani ben Almanca konuşabilecek durumdayım diyeceğim. Nasıl derim bunu?
Ich bin in der Lage zum Deutsch lernen. Doğru mu acaba?
Ich bin in der Lage, Deutsch zu sprechen. Böyle.
Hı, teşekkürler.
Peki bir sonrakiyle nasıl oluşturursunuz?
Ich bin fähig zu Deutsch lernen.
O altındaki, üstündeki ich habe.
Aa, ben gö göre nerede yazıyor ki? Özür dilerim. Bakayım.
Ich habe Fähigkeit.
Şu an görünmüyor hocam.
Kabil nasıl?
Hocam görünmüyor hiçbir şey. Ekran paylaşımınız yok.
Aa, paylaşmamışım. <laughs> Pardon. Ha, şimdi oldu mu?
Yok, daha görünmüyor bir şey bende ama bilmiyorum başka arkadaşlar da var.
Şu an nasıl?
Şu an göründü.
Şimdi görünüyor, evet.
Okey.
Teşekkürler.
Evet, ne dedik? Ich habe fähig, Deutsch zu lernen. Almanca. Karşı pardon konuşmuş. Sprechen.
Ich bin fähig olmuyor mu?
Alt.
Ee, öğretmenim?
O da altındaki. Şimdiki de o. Ich bin fähig, Deutsch zu sprechen deriz.
Haben mi?
Ya da Vermögen'ı da kullanabiliriz. Ich vermag es, Deutsch zu sprechen. Bu şekilde. Yani können'ın alternatifi olarak in der Lage sein, Fähigkeit haben, fähig sein, Vermögen. Bu şeyleri kullanabilirsiniz. Du demişim gerçi ama neyse düzelteyim şurayı. Kann. Peki bu gördükleriniz können'ın alternatifleri. Bir sonraki dürfen. Dürfen normalde e, izin durumlarında kullanıyorduk ya. Dolayısıyla şeyler de o şekilde olacak. E, alternatiflerimiz de o şekilde olacak. Mesela hmm, das Erlaubnis haben, bir e, izne sahip olmak e, iz, diyebiliriz. Erlaubt sein, direkt izinli olmak diyebiliriz. Verboten sein, zıttı, e, yasaklı olmak. Ya da zulässig sein yine izinli olmak, onaylı olmak anlamlarına gelir. Bunlar da yine altern-, dürfen alternatif olarak kullanabiliriz. Mesela örnek cümlede das darfst du nicht e, unterschätzen demiş. Ne demek bu cümle? Bunu hafife almamalı, al, hmm, alamazsınız. Sen daha doğrusu. Sen bunu hafife alamazsın demiş. Şimdi bunu hafife almaya iznin yok. Hafife alama, almaya müsaaden yok. Ee, bunun gibi alternatifler oluşturduğumuzda ne çıkıyor? Du hast kein Erlaubnis. Nicht'ten dolayı kein Erlaubnis. Das zu unterschätzen. Bunu hafife almaya. Ya da er ist nicht erlaubt. Şuna izinli değilsin. Das zu unterschätzen. Ya da şu yasak. Es ist verboten. Das zu unterschätzen. Ya da es ist unzulässig ya da nicht zulässig, das zu unterschätzen.
Bunun gibi. Şimdi bir de dürfen'le alakalı bir cümle söyleyelim. Mesela Sie dürfen hier nicht rauchen. Ne demek bu cümle?
Burada sigara içemezsiniz demek.
Evet, şimdi bana bunu e, dürfen'ın alternatifleriyle dört ayrı formda oluşturmayı deneyin. Nasıl deriz?
Sie haben
Du hast keine Erlaubnis, hier zu rauchen.
Sie haben keine Erlaub, kein Erlaubnis. Evet. E, hier zu rauchen.
Rauchen.
Nasıl?
Es ist nicht erlaubt, hier zu rauchen.
Hı hı. Es ist nicht erlaubt. İzinli değilsiniz. Neye? Hier zu rauchen. Dürfen alternatifen bunları yapabilirsiniz. Ya da burada sigara içmeniz yasak da diyebiliriz. O zaman nasıl deriz?
Es ist verboten, hier rauchen.
Es ist verboten, hier zu rauchen.
Hier.
Hier zu rauchen.
Ee, Harun öğretmenim, zu olmasa da olur mu?
Yine olmaz. Infinitiv mit zu yapacağız ya arkayı.
Aa, teşekkürler.
Ya da es ist zulässig hier zu rauchen. Böyle. Burada da dürfen alternatif olarak Erlaubnis haben, erlaubt sein, verboten sein, zulässig sein. Bunları kullanabilirsiniz. Bir sonraki wollen. Wollen istemek e, ama niyet, Absicht, niyetle alakalı istemek. O yüzden e, fiil, örnek fiillerimiz de bunlarla alakalı olmalı. Mesela die Absicht haben, niyeti, niyete sahip olmak. Intention haben, yine aynı niyete sahip olmak. Vorhaben zaten niyeti olmak fiili. Beabsichtigen da bunun fiil hali. Hep niyetlerle alakalı alternatifler. Bunları da kullanabilirsiniz. Her biri zaten birer fiil olduğu için haben, haben, vorhaben, beabsichtigen. Dolayısıyla bana bir yan cümle lazım. Niye? Çünkü ben şunu diyeceğim burada. Benim şunu şöyle bir niyetim var deyip virgül koyup yan cümlede o niyetim neyse onu belirteceğim. Böyle. Örnek cümlede hmm, das will ich mir gut überlegen. Ne demek bu cümle?
Ben bunu önceden iyice düşünmem gerekiyor.
Evet. Bunu ben e, dikkatlice iyice bir düşünmek isterim. Will. Buna e, yani bunu dikkatli şekilde düşünmeye niyetim var şeklinde devam edecek. Ich habe die Absicht, mir das gut zu überlegen şeklinde. Hmm, ya da ich habe die Intention deyip devam. Ich habe vor, niyetim var şeklinde. Ya da ich beabsichtige yine niyetim var şeklinde devam edebilirsiniz. Wollen'a alternatif üretelim o zaman şimdi. Mesela Atıyorum yurt dışında çalışmak istiyorum diyeceksiniz. Normalde biz bunu nasıl deriz? Yurt dışında çalışmak istiyorum.
Ich möchte gerne im Ausland arbeiten.
Ich will im Ausland arbeiten. Bunu Wollen'ın alternatifleriyle bana oluşturmaya deneyin. Wollen'ı kullanmayalım.
Ich habe die Absicht, im Ausland arbeiten.
Ich habe die Absicht. Benim niyetim var. Neye? Im Ausland zu arbeiten. Okay. Die Intention haben. Nasıl deriz?
Ich habe die
Ich habe die
Ich,
Intention, im
Intention.
ich habe die Intention, im Ausland zu arbeiten.
Ausland zu arbeiten.
Ja, im Ausland zu arbeiten. Peki vorhaben'la nasıl yaparız?
Ich habe vor,
Ich habe vor.
im Ausland zu arbeiten.
Im Ausland.
Hı hı. Son. Beabsichtigen'la deneyin.
Beabsichtige im, Arbe im Ausland zu arbeiten.
Im Ausland zu arbeiten. Okey. Bu da böyle. Dürfen'ın alternatif, şey pardon, Wollen'ın alternatifleri.
Hocam vorhaben e, ayrılabilir fiil olduğu için cümlenin en sonuna gitmesi gerekmiyor muydu?
Hı? Cümle aslında şurada bitiyor. Ich habe vor. Burada ayırırız. Bu tarafta değil.
Hı.
Bu taraf ayrı bir cümle. Yani e, bu trennbare Verben ayrılanlar Hauptsatz ya da Nebensatz hangisi ise onun sonuna gider. Komple en sonuna gitmez. Burada iki cümle var ya, kendi bulunduğu cümlenin sonuna gider.
Anladım.
Und möchten. Möchten bu da istemekti ama bu der Wunsch, arzu, dilek bu anlamlardaki isteklerdi. Dolayısıyla fiiller de bu şekilde olmalı. Mesela den Wunsch haben, bir dileğe sahip olmak. Sich wünschen, onun fiil hali, dilemek. Gern hätten, ich hätte gern deriz mesela alternatife. Ya da verlangen, talep etmek. Bunlar da möchten'ın alternatifleridir. Mesela ich möchte diese Entscheidung nicht bereuen. Ne demek bu?
Ben bu kararımdan dolayı üzülmek istemiyorum.
Evet, bereuen şey pişman olmak diyebiliriz. Şey bereuen, sadece bereuen. Ondan sonra ben evet bu kararımdan pişman olmak istemiyorum. Peki alternatifen den Wunsch haben ya da diğerleri bunları kullanabiliriz. Nasıl yaptık bunu? Ich habe den Wunsch, diese Entscheidung nicht zu bereuen diye devam edecek. Ya da ich wünsche mir, ich hätte gern. Şu refleksiftir unutmayın. Ya da ich verlange. Ben talep ediyorum. Neyi? Bu kararımdan pişman olmamayı şeklinde oluşturabilirsiniz. Deneyelim o zaman. Möchten'la alakalı.
Mesela wir möchten einen Kaffee trinken. Bana bunu alternatifiyle bir oluşturmayı deneyin.
Ich habe einen Wunsch, einen, einen, eine Kaffee, ein Kaffee, ein Kaffee zu trinken. Ein Kaffee zu
Yani ich habe einen Wunsch. Benim bir dileğim var. Nasıl bir dileğim? Bir kahve içmek gibi, değil mi? Einen Kaffee zu trinken. Ya da sich wünschen'la denesek bunu nasıl deriz?
Ich wünsche mir
Wünsche mich einen Kaffee zu trinken.
Mir. Dativ. Ich wünsche mir einen Kaffee zu trinken. Ya da ich hätte gern kalıbıyla oluştursak.
einen Kaffee zu trinken. Ich hätte gern.
Ich hätte gern einen Kaffee zu trinken. Bir kahve içmeyi talep ediyorum. Nasıl diyeceğim?
Ich verlange ein Kaffee.
Hı hı. Einen Kaffee zu.
Einen mi, ein mı? Ne? Ben onları hiç bilemiyorum hocam ya.
Sebebi e, trinken akusatifle kullanılıyor ya. Bir şeyi iç.
Aa, ondan dolayı.
O yüzden kahvenin artikeli der ya, der'i den yaparız ya da einen yaparız ya da keinen yaparız. Ondan dolayı.
Mecbur muyuz akuzatife çevirmeye?
<laughs> Evet.
Bir tane kahveyi içmek istiyorum diyoruz o zaman.
Trinken akusatif bir şeyi iç.
Hmm.
Ondan dolayı. Bu da tamam. Bir sonraki sollen. Sollen e, meli malı gereklilik ya. Dolayısıyla alternatiflerimizde hep gerekliliklerle alakalı şeyler olmalı. Bunları mesela sınavlarda kullanmaya çalışın. Sollen yerine alternatiflerini kullanın. Mesela die Notwendigkeit haben. Gerekliliğe sahip olmak. Şöyle bir gerekliliğim var deyip oluştururuz. İlle de sollen demeye gerek yok. Ya da empfehlenswert sein. E, tavsiyeye değerdir. Mesela şu tavsiyeye değerdir. Şunu yapmalısın demek yerine bunu kullanırız. Ya da ratsam sein. O da yine tavsiye. Raten. Oradan gelir. Tavsiyedir. Ya da notwendig sein, nötig sein, gerekli olmak, ikisi de bunları da kullanabilirsiniz. Örneğin, das soll er nicht auf die leichte Schulter nehmen. Ne demek bu?
O bunu hafife almamalı aslında ama yani
Hafife almalı. Aslında burada bir deyim var. E, hafif omuza almamalı gibi kullanmış ama e, deyim. Hafife almak anlamında. O bunu hafife almamalı. Onun bunu hafife, mesela er hat eine Notwendigkeit. Onun şöyle bir gerekliliği var. Gerekliliği var deyip yan cümle oluştururuz. Nicht auf die leichte Schulter zu nehmen. Ya da şu tavsiye değerdir. Es ist empfehlenswert. Güzel kalıptır, bunu kullanın. Deyip her neyi tavsiyeye değerse onu zu, Infinitiv mit zu'yla oluşturursunuz. Ya da es ist ratsam. Yine şu tavsiye değerdir. Ya da es ist notwendig. Şu gereklidir. Ya da es ist nötig. Bunları da kullanabilirsiniz.
Peki bir tavsiye oluşturalım sollen'la alakalı. Mesela du sollst dein, deine Medikamente einnehmen diyelim. Du sollst deine Medikamente einnehmen. İlaçlarını almalısın. Şimdi bunu sollen'ın alternatifleriyle oluşturmayı deneyelim. Nedir sollen'ın alternatifleri? Bunlar. Bunlarla bir e, örnek yapın bana. Birincisiyle alakalı ne çıkar?
Das ist notwendig, dass du deine Medikamente einnehmen sollst. Olabilir mi?
Du hast die
Du hast, du
Du hast
Notwendigkeit,
hast die Notwendigkeit,
die Notwendigkeit.
Evet.
deine Medikamente zu einnehmen.
Sizin dediğinizi birazdan en alttakinde bakalım. Onu orada bakacağız. Yani bu sefer sollen'ın kullanma, kullanmadan deneyeceğiz bunu. Mesela senin şöyle bir gerekliliğin var.
Du hast.
Du hast eine Notwendigkeit. Nasıl bir gereklilik? İlaçlarını alman gibi bir gereklilik. Deine Medikamente einzunehmen. Ayrılabilir fiil olduğu için zu'lar ne olur? Araya girer. Peki ilaçlarını alman tavsiye değerdir diyecek olsam nasıl derim?
es ist empfehlenswert,
Ben Es ist notwendig,
Es ist empfehlenswert.
Ne? Kim otomatik?
deine Medikamente einzunehmen.
Ja. Deine Medikamente einzunehmen. Peki yine aynı şekilde ratsam sein kalıbıyla oluştursak.
Es ist ratsam sein, deine
Es ist ratsam.
Es ist ratsam.
Medikamente
Es ist ratsam.
Es ist ratsam, deine Medikamente einzunehmen.
Hı hı. Okey. Şimdi deneyelim. Notwendig sein ya da nötig sein. Es ist
Nötig.
nötig. Sollen olmaz artık. Deine Medikamente einzunehmen. Yani neden? Senin ilaçlarını alman gereklidir. Böyle. Sollen'ın yerine artık bunları kullanabilirsiniz. Evet. Bir de müssen'a bakalım. Müssen e, zorunluluk, değil mi? Zorunda olmak. O yüzden e, örneklerimizde bunlarla alakalı olması lazım alternatifler. Ne gibi? Unvermeidlich kelime anlamı kaçınılmaz demek. Gezwungen sein, mecbur olmak demek. Unumgänglich sein, bu da yine mecbur olmak. Nichts anderes übrig bleiben. Yapacak başka bir şey kalmadı. Bundan başka yol yok gibi anlamlara gelen kalıptır. Burada da örnekte ne demiş? Mesela daran musst du dich zuerst gewöhnen. Ne demek bu cümle?
İlk olarak buna alışmak zorundasın.
Evet. E, buna B birde görmüştük. Sich gewöhnen, alışmak fiili an edatıyla kullanılırdı. O yüzden de ne diyorduk? Daran, buna.
Fiilden dolayı. Buna alışmak zorundasın sen öncelikle. Bunu nasıl yapmış? Senin buna alışman kaçınılmazdır şeklinde güncellemiş. Es ist unvermeidlich, dich daran zuerst zu gewöhnen. Ya da es ist gezwungen şeklinde. Ya da es ist unumgänglich diyebiliriz. Ya da senin e, buna alışmaktan başka çaren yok, başka yolun yok diyeceğimiz zaman da es bleibt nichts anderes übrig deyip als kullanırız burada. Bu als'ı komparatifdeki gibi düşünün. Sadece bu e, kalıba mahsus bir şey. Yani buna alışmaya göre, ona kıyasla başka şansın yok. O şekilde düşünelim. Als dich daran zuerst zu gewöhnen. Bu şekilde. Şimdi bir de e, zorunda olmaya istinaden bir tane cümle oluşturalım. Ne zorundayım? Erken uyanmak mesela. Ich muss früh aufwachen. Bana bunu e, müssen'ın alternatifleriyle, yani şunlarla oluşturacak olsanız nasıl oluşturursunuz?
Es ist
Es ist unvermeidlich.
unvermeidlich,
Şu kaçınılmaz. Ne kaçınılmaz?
früh zu aufwachen.
Früh aufzuwachen.
Aufzuwachen.
Evet. E, erken kalkmak mecburidir. Nasıl diyeceğim?
Es ist
Hı.
gezwungen,
Gezwungen
früh aufzuwachen.
aufzuwachen. Okay. Unumgänglich sein kalıbıyla oluştursam yine mecburum.
Es ist unumgänglich,
Unumgänglich.
früh aufzuwachen.
Okay. Erken uyanmaktan başka yolum yok. Nasıl diyeceğim?
Es bleibt nie, bleibt nichts
Ich bleibe, es bleibt
Bleibt
anderes übrig,
als.
früh aufzuwachen.
übrig. Als früh aufzuwachen. Bu da e, müssen fiilinin alternatifleri. Bu şekilde. Tamam. Yani bunları kullanmak yerine artık B, içinizde B bir, B iki olanlar olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, ileri kurlara çıktıkça bunları kullanmak yerine altındaki alternatifleri kullanın modal fiillerde. Şu yaptığımız örnektekiler gibi. Şöyle. Böyle. Tamam. Sorusu olan var mı?
Bütün sayfanın kopyasını alabilir miyiz acaba?
E, resim çekeceksiniz. Bunu.
Aha, resmini çekeceğiz.
Buranın mı şuranın mı?
Ee,
İkisi de hocam.
ikisini de evet, baştan sona kadar iyi olurdu ol- olabilirse eğer.
Teşekkür ederim. Birinci sınıf.
Peki. Öyleyse. O zaman haftaya yeni konuyla devam ederiz. Soru yoksa görüşürüz.
Bunlar B kim hocam?
Evet, peki.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
İyi günler.
Schön, auf Wiedersehen.